Çalışıyor. Memleket çalışıyor. Kolay gelsin ustam.
Eyvallah, sağ olasın Kerem.
Ne yapıyorsun?
Epoksi yapıyorum. Betonu betona bağlıyorum.
He, merdiven.
Sağlamlıyorum.
İnşallah bu yazın bitecek, öyle görünüyor.
Bu yazın biter burası.
Taşınır belki.
Şimdi Ahmet de biraz ağırdan davranıyor. Ağır iş temiz olur hesabı.
<laughs> Doğrudur.
Bir de kenarda dursun.
Aynen öyle. Bir yap. Zamanı geldiğinde sana yol açar.
Ne zaman nerede belli olmaz.
Aynen.
Levent Usta öğrendi mi? Şeyi makineyi bize bırakacak.
Benim matkap gelmez oraya.
Al oradan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Dinliyorum.
Aynısını yaparız be. Ama canım çalışmak istemez be. Ben hep yatam yiyem de.
Sen, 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 sen ye ye yat aşağı.
Mangal yapıp yiyem. Artık bu çimler beyaz olacak ha. Yalnız burada petrol da çıkarsa mahalle kim?
Mahalle değil. Ön, önce vurana, sonra ma- mal sahibi, sonra devlet.
Bütün bu devlet alır burayı.
Yok, devlet almıyor. Devlet sana pay veriyor.
Ne payı?
E görürsün.
Bu mahalleyi söker vallahi.
Yok, sökmez sökmez.
Uzmanı profesörü orada, sor bakın petrol bulmuş mu?
Vallahi burasını sit alanı ilan eder. Komple bütün binanın veri parasını bulmaz değil mi?
Öyle bir şey bizi bulmaz Levent abi. Bulmaz. Hiç hayatımızda hazırlıklı olmadık biz.
Zaten öyle olursa hemen kapatacağız kuyu çaktırmadan.
Ha.
Bana hemen yol vereceğim.
Hemen bunu göndereceğiz. Yeter. Bu kadar.
Kaç metre indirdik şimdi?
Daha kaç indi? Daha beşinci mi? Yok. Yok. Daha biraz sert.
Taşa rastladılar, taşa.
Sor bakın ben ne yapacak bu kadar size?
Bak.
Bizim Karadeniz'de böyle bir şey yok.
Bu değil mi? Şey.
Gerek yok ki iki günde bir yağmur yağıyor.
Olur mu? Ama çok iyi.
Şimdi bizde evde de var.
Olmaz olur mu?
Şimdi biz onu eve de bağlattırdık. Şimdi var kesildiği zaman
Eve yasak, eve yasak.
Tabii tabii.
Eve yasak o.
Eve bağlayamazsın.
Bunu eve bağlayamaz.
Evet.
bağlarsın ama.
Aktaş vermez şey.
Yok yok yasak.
Sedaş izin vermez.
Yok yok Aktaş vermedi zaten.
Sakın öyle bir şey yapmayın, ceza keser.
Biz kendimiz bağlıyız.
Yok eve yakalarsa ceza keser.
Ceza var yani.
He, tamam.
Yani
Eve bağlanmayacakmışız.
Sakın öyle bir
Neymiş?
Kovayla içeri getiririz.
Kovayla çekecek.
Kovayla içeri gidecek.
Hortumu tutacaksın.
ha yukarıya depo koyup depoyu doldurursa ona bir şey demez. Ama buradan direkt eve basamazsın.
Yok yok abla sakın öyle bir şey.
Hortumla depoyu dolduruyorsun oradan.
Ya işte Türk işte.
Ha, o zaman onu yaparsın.
E çözdük olayı.
Hacı.
Bizi de evde bağlandı.
İşte sizin köyde hortumla yukarı çıkıyor oradan geliyor. <laughs>
Saatini yeni de bağladı.
Ya ses etme şimdi. Keserler.
Suat abi. Delinmek içindir değil mi? O yüzden delebildiğin kadar deleceksin kanun.
Ulan reis cumhur duyarsa var ya seni aforoz eder ha.
Ha? Merak etme, bir sene sonra bunlar değiştirir o kanunu.
Avını, avını çek de. Çek de ver onu ver. Ver onu yakalım bunu.
Bu yağmurlar yağmazsa uzun süre su kıtlığı başladı mı görürsün bak. Kanunlar nasıl değişir.
Akşama kanun çıkıyor.
Herkes kendi suyunu kendisi bulsun diyecek.
Akşama kanun çıkıyor, bunlara sağ takıyorlar hemen anında. <laughs>
Telefon numaralarını aldım ben.
Evet, suyu bulduk gibi.
Yok.
Yavaş yavaş. Adnan Bey, ne diyorsunuz bu konuda?
Bu konuda pek memnun değilim.
Pek memnun değilsin.
Hayatta.
Hay hi ancı bacı.
He, anladım, çevireyim mi?
İçersen.
Çevireyim mi?
Şevkoşa.
Aybe çek.
Alt yazı yazıyor.
Evet. Ha nakamunu nako tsukai na da dudu kai. Ha nagizwa.
<laughs>
Ohoca nami. Mucho shwe o shuman shwai.
Hocam su çıktı işte.
O değil. O bizim bastıklarımız.
<laughs>
Şimdi suyu
Şunu bak pomtam. O shuman o shuman sky.
suyu on metreyi buluyor.
Kaç metreden çıkacak? on metre. Temiz su.
Temiz.
Yani devamlı kullanılıyor.
Tabii.
Şva şva. Sky şva.
Zaten şu an suyun içindeyiz zaten. Bak o deniz boncukları o suyun içinden geliyor.
He.
Gel bakalım kilonu tartalım.
Ha. Yuka yuka. Yuka.
Ben de geleyim mi?
Yok yeterli ya.
<laughs>
Yürü yürü.
Sonra borular konacak içine. Şurada hidroforumuz var. Burada motor var. Hepsi bağlanacak finalde. İki, iki buçuk saatlik bir iş hepsi.
Demirleri çıkartıp tur atalım. Yok yok, inme inme.
He. Değil mi?
Ha, sen.
Hele bak bir daha çıkıyor.
İnme. Ha, çık.
Hoşuna gitti o ha.
Evet.
Boru güzel değil mi?
Abi çok güzel.
Ha, dolunca bırakıyor.
Tabii otomatik. Şimdi bu şu an ayarlandı yani.
Evet.
Bu sıfır aldığın zaman ayarlı değil bunlar. Burada kırkı görecek yani. kırk demek dört bar demek yani. kırkı geçerken kapatacak bak. kırk bir, kırk ikinci de kapatıyor. Yani dört nokta iki bar.
Evet.
dört nokta iki bar da ideal bir bar yani. Yani bunu suda uzak tutacaksınız.
Tamam, o kablo var bir tane daha, onu alırsın.
Heh. Yok, ee, motorunki biraz kısa. Ablam bir ip gibi bir şey getir de ben yere bu
Evet arkadaşlar. Suyunu taktılar, yaptılar komşumun. Güzelmiş işte, akıyor. Nerede çeşmesine bir bakayım. Şurada çeşmesi, ha oradaymış. Ha ona şey bağlayacaklar. Musluğu oradaymış. Evet. Güzel oldu. Süper. Artık dışarıdan bahçeyi sularken kendi paralı suyumuzu harcamaz. Sular kesiliyor arkadaşlar ara sıra. Lavaboda el yıkama suyu olmuyor. Komşu da dedi yapayım, siz bizden alırsınız. Benim orası küçük ya. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bugünlük böyle olsun. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Her nereden seyrediyorsanız selam olsun. Yeni abonelerim varmış iki tane. Çok da memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Nereden seyrediyorsanız selamlar olsun. Yurt içi, yurt dışı.